Yapacaksın.
Tamam. Şimdi Ezgi <clears throat> sayı saymayı öğreniyor. İlk önce birden tamam, Oktay abisi de söyleyecek.
Ben bu söylesem.
Şimdi bir yap. Bir, iki, iki yap. İki, iki buçuk. <laughs> Al sana iki buçuk. <laughs>
Konuşarak yap.
Evet. Sen şimdi normalde biri biliyorsun. Biri biliyorsun. Direkt iki buçuk yap. Direkt iki buçuk.
Kendi konuşarak yapsın.
İki buçuk. Kaç o?
Söyle ama söyle.
Onun adını biraz kendin sayarak yap bakalım.
Bir.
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 Ağzında şeker var ama, değil mi?
Hı hı.
Ondan konuşamıyorum.
Konuşuyorum. Anne şeker verdiği için konuş.
Tamam, yaz bak. Söyle bakayım. Hadi normal kendin yap. Bir. Bir. İki.
İki.
Hani iki nerede? Orada bir var. İki buçuk nerede? <laughs> İki buçuk orada. Herkese iki.